Kıyamadığım makyajımla Masumlar Apartmanı filtremi kullanıyorum ve gidip siliyorum. Ay Gül benim çıktı. Arkadaşlar o kadar iyi sahneler var ki yine. Mükemmel bir bölüm. Bakın kaçırmayın.
Ha, Gül ben çıktım.
Evet. Başladık.
Çok heyecanlıyım ama. Ay <laughs> ne çıkacak?
Aa! İnanamıyorum.
Bu filtre ne kadar kötü duruyor senden.
Esat mı?
Yeah! Öf. Ama. Esra ama. Saçmalık. Hadi inşallah. Ee, doğru düzgün biri çıkar. Ay yok artık. <laughs> Şoktayım şu an. Esra abi git. Ya git. Aa, Yunan heykeli. Yine Esra. Yine seninle alakalı. Bak Yunan heykeli dedim. Kurtulamadım senden Esra. Hissediyorum bu sefer mükemmel. Tam nokta atışı yapacak. Çok doğru. Teşekkürler.
Dudaklara bak ya.
Filtre ne yakıştı. İnsan bas. Bas. Ha, basmana gerek yokmuş.
Bastım, ne o? Ha.
Pardon, tamam.
<laughs>
Evet. Başlıyorum. Ciddiyetle. Ve bu filtre sana inan. Ay! <laughs> İnci çıktı. İnci.